Kıyamet alametlerinden birisi de bir Habeşli kişinin Kabe'yi tahrif etmesi. Müslümanlar için ölümden sonra bir diriliş olan kıyamet, evren düzeninin bozulması ve mahşere yönelmenin bir başlangıcıdır. Şüphesiz kıyamet, evrenin yaratıcısı ve yöneticisi olan Allahü Teala'nın emriyle evrendeki tüm düzenin ve kanunların bozulmasıyla kopacaktır. Kur'an-ı Kerim'de kıyametin geleceğinden şüphe duyulmaması gerektiğini belirten birçok ayet bulunuyor. İşte kıyametin habercisi küçük ve büyük alametler. Yüce Kur'an-ı Kerim'de Kıyame ve İnfitar surelerinde kıyamet günü şöyle anlatılmıştır. İnsan kıyamet günü ne zamanmış diye sorar. İşte göz kamaştığı, ay tutulduğu, güneşle ay bir araya getirildiği zaman. O gün insan kaçacak yer neresi diyecektir. Hayır, hayır, kaçıp sığınacak yer yoktur. O gün varıp durulacak yer sadece Rabbinin huzurudur. Kıyame suresi yetmiş beşinci ayet. Gökyüzü yarıldığı, yıldızlar döküldüğü, denizler birbirine katıldığı, kabirlerin içindekiler dışarı çıkarıldığı zaman insanoğlu yapıp gönderdiklerini ve yapamayıp geride bıraktıklarını bir bir anlar. İnfitar suresi seksen ikinci ayet. Kur'an-ı Kerim'de kıyamet günü saat, vakıa yani kesin olarak meydana gelecek olan Ettammetül Kübra yani en büyük felaket ve bela, Hakka yani gerçek olan, Gâşiye yani şiddetiyle birdenbire halkı saran, Kariya kapıyı çalacak gerçek gibi isimlerle de anılmıştır. Kıyamet kafirler üzerine kopacak. Kıyamet günü önce müminlerin ruhları alınarak ahirete göçmeleri sağlanacak. Böylece kıyamet kafirler üzerine kopacaktır. Kaynak Buhari Fiten. Kıyametin büyük alametleri. Hazreti Mehdi aleyhisselam gelecektir. Deccal gelecektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Deccal çıkar, Tanrı olduğunu söyler. Onun tanrılığına inanan kafir olur. Yecüc ve Mecüc çıkacak. Hadis-i şerif, Yecüc ve Mecüc kıyametin ilk alametlerindendir. Dabbetül Arz çıkacak. Hadis-i şerif, Dabbetül Arz Musa'nın asası ile mümine dokunur, alnına cennetlik yazılır, yüzü nurlanır. Kafire Süleyman'ın mührü ile vurur, cehennemlik yazılır, yüzü simsiyah olur. Hazreti İsa gelecek. Kur'an-ı Kerim'de mealen şöyle buyruluyor. Allah'ın Resulü Meryem oğlu İsa'yı öldürdük dedikleri için Yahudileri lanetledik. Onlar İsa'yı öldürmediler, asmadılar da. Öldürülen kendilerine İsa gibi gösterildi. Nisa suresi yüz elli yedinci ayet.
Hadis-i Şerif. İsa aleyhisselam adil bir hakem olarak gökten inecek, haçı kıracak yani Hristiyanlığı kaldıracak, domuzu öldürecek yani domuz etini yasaklayacak, İslam'dan başka şeyi yasaklayacaktır. Kaynak Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, İbni Ebi Şeybe. Duman çıkacak. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, gökten bir duman çıkacağı günü gözetle. Duhan suresi onuncu ayet. Hadis-i Şerif. Dumanın tesiri mümine nezle gibi gelir, kafire ise çok şiddetlidir. Güneş batıdan doğacak. Hadis-i Şerif. Güneş batıdan doğmadıkça kıyamet kopmaz. O zaman herkes iman eder ama imanı fayda vermez. Kaynak Buhari ve Müslim. Ateş çıkacak. Hadis-i Şerif. Hicaz'dan çıkan ateş Basra'daki develerin boyunlarını aydınlatır. Yer batması görülecek. Hadis-i Şerif. Doğu, Batı ve Ceziretül Arap'ta yer batışı görülecek. Kâbe yıkılacak. Hadis-i Şerif. Bir Habeşli Kabe'yi tahrip edecektir. Onu şu anda siyah elleriyle Kabe'nin taşlarını bir bir söker halde görüyorum. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerle anlattığı kıyametin küçük alametleri de şu şekildedir. Dine uymak, güzel ahlaklı olmak ayıp sayılacak. Adam öldürmek çoğalacak. Daha önce yaşamış alimler cahillikle suçlanacak. Tefecilik, faiz aşikare olacak. Bilgin veya alim denilenlerde zerre kadar iman olmayacak. Emanete riayet kalkacak. Erkekler ipek giyecek. Herkese iyilik eden Müslüman ahmak sayılacak. İçki çok içilecek. İslam'a uymak ateşi elde tutmak gibi zor olacak. Zina çoğalacak. Cihat terk edilecek. Çalgı aletleri çoğalacak. Her yerde çalgı çalınacak. Günaha teşvik artacak. İyiliğe mani olunacak. Komşuluk kötüleşecek. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Kıyamet alametlerini gördük, hep birlikte okuduk. Sizler de şahit oldunuz. Şimdi bu alametlerin içinden birisi benim çok dikkatimi çekti ve bunun üzerinde biraz konuşarak tefekkür etmek istiyorum sizlerle birlikte. Şimdi arkadaşlar, Peygamber Efendimiz buyuruyor ya, hani Kur'an-ı Kerim'de bir ayete nazaran o ayeti açıklar nitelikte bir hadis-i şerif buyurmuş Peygamber Efendimiz. Kur'an-ı Kerim'de bir duman çıkacağından söyleniyor. Gökten bir duman çıkacağı günü gözetle. Duhan suresi onuncu ayette Rabbimiz bu şekilde bir gelecek olayından bahsediyor. Ahir zamanda kıyamet alametleri arasında yaşanacak bir olaydan bahsediyor ve Peygamber Efendimiz de bu ayeti kerimeyi açıklar nitelikte bir hadis-i şerif beyan buyuruyorlar. Dumanın tesiri mümine nezle gibi gelir, kafire ise çok şiddetlidir arkadaşlar. Burası çok önemli. Dumanın tesiri mümine, yani Allah'a inanan kişilere nezle gibi gelir, hafif geçer ama kafirlere, Allah'a inanmayanlara ise çok daha şiddetlidir. Belki de bu ayeti kerime şu an içinde bulunduğumuz durumdan bahsediyor olabilir arkadaşlar. Çünkü şu an zaten içinde bulunduğumuz zamanlar artık ahir zaman, kıyamet alametlerinin yaşandığı bir dönem. Küçük alametlerin neredeyse yaşanmışlığı kalmadığı bir dönemdeyiz. Yani küçük alametlerin tamamı neredeyse bitmiş durumda. Küçük alametleri de zaten az önce okuduğum bilgilerin son kısmında hepsini okuduk. Yani dine uymak, güzel ahlaklı olmak ayıp sayılacak. Bu şu an bu dönemde en bariz bir şekilde yaşanan bir şey. Mesela otobüs firmalarında bunu çok görmüşsünüzdür. Birisi namaz kılmak istediği zaman otobüs firmaları bazıları durmuyor. Bazıları da otobüsün içindeki diğer insanlar namaz kılacak kişinin e, namaz kılmasına saygı göstermiyorlar. Yani izin vermiyorlar ve şoföre baskı yapıyorlar. Hayır duramazsınız falan şeklinde. Ben çok şahit oldum açıkçası. İlla ki sizler de şahit olmuşsunuzdur arkadaşlar. Adam öldürmek çoğalacak. Bu da şu an günümüzde e, bunun önü arkası kesilmiyor ve dünyanın her yerinde haksız yere adam öldürme olayları, cinayet, faili meçhuller sürekli artarak devam ediyor. Bunlar küçük alametler arkadaşlar. Daha önce yaşamış alimler cahillikle suçlanacak. Mesela şu an günümüzde bazı kendini hoca sananlar büyük alimlere, eski dönemlerde yaşayan alimlere e, cahil diyorlar hadsizce. İmam Azam Ebu Hanife ve İmam Maturidi gibi bizim e, Hanifi ve Maturidi mezhebimizi küçümseyici açıklamalar yapıyorlar. Bazı ilahiyat profesörleri diyeyim. Bunlar da yaşanıyor. Sadece Türkiye'de değil, bütün dünyanın her yerinde bunlar yaşanıyordur, emin olun. Tefecilik, faiz aşikare olarak yaşanıyor. E, bütün tüccarlar neredeyse bunu yapıyorlar arkadaşlar. Yani erkeklerin ipek giymesinden tutun, içkinin çok tüketilmesinden tutun, İslam'a uymanın ateşi elde tutmak gibi zor olması yine aynı şekilde günümüzde bu çok zor. E, zinaların artması ve cihadın terk edilmesi. Yani Müslümanlar şu an gerçekten e, eski o cihat ruhunu kaybetmiş bir durumda. İnşallah bunu yavaş yavaş geri kazanıyoruz. Daha da ilerleyen zamanda daha güzel olacağını düşünüyorum. E, Komşuluk kötüleşecek. Gerçekten de öyle. Eskiden siz hatırlayın, komşularınıza karşı nasıldınız, şimdi nasılsınız? Ya da komşuluk ilişkileri eskiden nasıldı, şu an nasıl? Sadece bir düşünün. Evet arkadaşlar, benim en çok dikkatimi çeken bu konuda şu an içinde bulunduğumuz koronavirüs dönemi belki de bu ayet-i kerime ile alakalı bir durum olabilir. Ben sadece biraz bu konu hakkında düşündüm. Çünkü müminlere nezle şeklinde etki sunar. Kafire ise daha şiddet, daha şiddetli bir şekilde etki sunar diyor Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde ve tüm dünyayı da etkisi altına alan bir durum. O yüzden e, bu dumanın belki de bu olayla bir bağlantısı ya da bu olayın peşinden daha başka bir olayla da bağlantısı olabileceğini düşünüyorum. En doğrusunu Allah bilir.
Sizlerin de bu konuda düşüncelerini, fikirlerinizi almak isterim. Videonun altına yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu arada Instagram'da da giderek hızla yükseliyoruz arkadaşlar sizlerin desteğiyle. Lütfen oradan takip etmeyi unutmayın. Instagram'ı olan herkesi Instagram'a davet ediyorum. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz bildirim ziline tıklamadığınızda bildirim size ulaşmıyor. Buna dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.